Günaydın. Bugün pazar, iki Temmuz. Şimdi koşuya çıkmak üzere dışarı çıktım. Hava yağmurlu. Böyle. Açtım açacağım şeklinde bir güneş var ama yağmurlu. Fakat koşuyu yapmak gerekiyor artık. Ee, en son kim bilir ne zaman koştum. Burası, buradaki işte hayatı oturtmak bilmem ne derken çok vakit geçiyor. Ya zamanım olmuyor, ya zaman yaratmıyorum. Veya zaman olsa da isteğim olmuyor, enerjim olmuyor. Ee, dün Onur kardeşim sağ olsun küçük bir gaz verdi. Onun gazıyla hemen bir güçlendirme patlattım. Bugün de pazar olması hasebiyle bir koşuya çıktım. sekiz Ekim'de burada maraton, yarı maraton var. Ee, orada şöyle güzel bir yarı maraton koşmak istiyorum. O yüzden artık aslında geçen hafta hazırlıklara başlamış olmam gerekiyordu. Yani bir haftayı geride bırakmamız, bırakmış olmam çok daha iyi olacaktı. Geç olsun güç olmasın diyerekten bugün bir start vereceğiz. Ee, bugünkü plan da Schlossberg'e çıkıp inmek. Yükseltili bir koşu oluyor yani. Ee, herhalde sekiz on kilometre civarı süre. Hızlı koşmaya zaten çalışmayacağım. Ama yine de hakkını vermek istiyorum. Oradaki manzara falan da çok güzel. Şöyle bir ilk defa çıkmış olacağım. Daha önce çıkmadım. Bakalım nasıl olacak. Görelim. Şimdi saatin... Burada G P S çok değişik. Saatin G P S'i çalışmıyor. Çekmiyor. O yüzden şimdi G P S'i bekliyorum. O sırada da yürüyorum. Ee, parkın oraya doğru gitmiş olacağım. Hala gelmemiş olursa biraz bacak sallama, işte bilek ısınma falan filan yaparım. Öyle bekleyeceğim. Hadi bakalım. Başlıyoruz.